Ekmekle Taze Lezzetler yarışmasını düzenliyor. Bu üçüncüsü. Kimi yarışmacıyı e, televizyonlardan tanırsınız, kimisini sosyal medyadan tanırsınız. Hediye çeki verilecek, üçüncüye de hediye çeki verilecek. Aslında tüm katılımcılara da hediyeler dağıtılacak ama şu an jüri üyemiz Emine Beder hanımefendi, merhabalar, hoş geldiniz. Hadi bakalım. Ne yapacaksın merak ediyorum. Biraz sonra malzemeler hazır. Bayat ekmek. Ana unsur bayat ekmek olması.
Ben başlıyorum.
Yemeği bayat ekmekle yapacaklar.
Yarışma benim işim.
Yarışmacılar yerini aldı. Jüri üyemiz yerini aldı. Evet.
Başladık mı?
Ben bilmiyorum. Herkes şu an ne yapıyor? Bir karıştı buralar. Hazır mıyız? Ne zaman başlatacağız?
Tabii.
<laughs>
Benim gözlerim yandı, onun yanmadı.
İnşallah şu e, ateş yandığı anda göreceksiniz lezzetli.
Kaçıncı olursunuz sizce? Bence bir...
Başkanlığı Doktor Şadi Bey'e
Soğanları doğruyorsun.
Vallahi heyecanlıyım. Evet, yarışmak bizim için gördüğünüz gibi başka kafamı kaldırmıyorum yarışmaktan.
Peki ne yapıyorsunuz?
Ben şu anda vişneli bir ekmek kadayıfı yapıyorum. Evet, ekmeklerle her şey yapılabilir. Ekmek, tatlı, e, hamur haline dönüştürüp yufka açabilirsiniz. Lütfen ekmeğinizi israf etmeyin.
Evrensel değerlerle düşündüğümüzde dolayısıyla bir de dünya ihtiyaç. Belki e, daha gelişmiş ülkelerdeki
Valla bugün çok güzel bir gün. Benim e, en çok önem verdiğim bir konu e, ekmek israfı. E, Birçok insan açlıktan kırılırken bizim ülkemizde çok ekmek israfı oluyor. Bence çok güzel bir etkinlik. Buradan Tuzla Belediye Başkanı Şadi Bey'e de çok teşekkür ediyorum bu etkinliği hazırladığı için.
Şimdi pizzaya döndüm.
Ben şeflerimize tekrar teşekkür ediyoruz birinci böylesine güzel bir organizasyonu bizi buluşturduğunuz için herkese
Hatta İpek ve Elmas'la beraber çalışıyoruz şu anda. İlk böyle tarifimizi yapmaya başladık.
Güzel.
Ee, hem sahur yemeği çıkmış oluyor hem de pideler olmuyor.
Hı hı. Ziyan olmuyor. Tabii. Tabii yani bu gerçekten çok önemli.
sonuna katkı sağladığımızı hepsini vurgulamak istiyoruz. O kitapçık çok farkındalık.
O kitapçık şu an burada mı? <laughs> Peki soğanları doğradı ama Şadi Başkan.
Eee, bu sene yine aynı şekilde bu yarışmayı başkanımızın tabii teşviğiyle Tuzla Belediyesi ile beraber yapıyoruz. İnanılmaz güzel bir konuya değiniyoruz. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de gerçekten bu ekmek israfı çok çok önemli. Eee, o yüzden de Tuzla Belediyesi'ni bu konuda öncelikle bir tebrik etmek istiyorum.
Pideden.
Umarım bizler de bu bayat ekmekle ilgili birçok konuya değinmiş oluruz. Bir, bu projeyle bir farkındalık yaratmış oluruz.
Kız hiç durmadın ha. Kaç tane story çektin? Bitti mi senin?
Yemeğiyle. Bitti mi? Şimdi de Özlem tatlısını jüriye denetiyor, tattırıyor.
Öncelikle vişne sosum çok sıcak. Pek de pişirmedi ocaklar.
Güzel değil mi? Ha?
Biz lezzetine bakacağız.
Bitti mi sizinki de? Aa süper. Aa harika. Üç defa. Nasıl bakın incecik. Görüyor musunuz? Ufak ufak da.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi tanıyorlar.
Evet, karar anı.
<laughs> Şadi
Ben e, tatlı bir ruh katmaya çalıştım. E,
Buyurun efendim, afiyet olsun. Buyurun. Başka?
zor işmiş, çok zor işmiş.
Afiyet. Çok sıcak. Üfle ablacığım. Dilin yanmasın. Merhaba, nasılsın?
Ünlü şeflerin e, master şefler karşısındaki yarışmasını, kendi aralarındaki ünlü şeflerimizin yarışmasını izliyoruz. Ben de katılmaya çalıştım ama şunu çok net ortaya koyayım ki bizim amacımız bir farkındalık oluşturabilmek. Buradaki bizim üçüncüsünü yapmış olduğumuz taze yemekler, lezzetler yarışmamızın aslında bayat ekmeklerden taze lezzetler düşüncesi tamamen bir tasarruf tedbiridir. Tamamen bir e, geri dönüşümde ekmeğin kullanılması ekonomik katma değerdir. Bunun yanında üretim zincirini düşündüğümüzde aslında fosil yakıtların daha çok yakılmaması ve dolayısıyla bunu da e, işin içine kattığımızda dünyadaki karbondioksit emisyonuna varıncaya kadar aslında tasarruf etmek eşittir bir üretim zincirine destek olmak ve eşittir ekolojik dengeye destek olmaktır. Bugün burada biz yılda doksan ton toplamış olduğumuz bayat ekmeklerden nasıl faydalanırız ve doksan ton bayat ekmeği ısrafa nasıl götürülmemesi gerektiğini konusunda şeflerimizin tariflerinin bu üçüncüsünü yaptığımız programla birlikte bir kitap haline getireceğiz. Bu kitap haline getirdiğimiz bu kitapçığımızı ise bütün tarifleri e, halkımızla paylaşacağız ve inşallah bu farkındalığında tüm ülkeye yayılmasını Tuzla başta olmak üzere istiyoruz. E, ellerine sağlık. Bütün şeflerimize teşekkür ediyorum. Hem de Gastronomi Dernek Başkanımıza, e, eşime de teşekkür ediyorum. Ben yemek yaparken bana çok yardımcı oldu. Sufleler verdi. Bazen e, yardımcı oldu ama e, mühim olan buradaki farkındalıktı. Katılan herkese teşekkür ediyorum.
Bayat ekmek değerlendirme yarışması e, insanlarda farkındalık oluşturması adına çok güzel bir fikir olmuş bence. E, çok fazla ekmek çöpe gidiyor. İnsanlara e, bunun bilincini aşılamak açısından e, çok verimli oldu bence. Şadi Yazıcı Belediye Başkanımızı desteklemeye geldik bir Tuzlalı olarak.
Azim olur. Evet. Buyurun sevgili jüri, mantı da bitti. Bayat ekmekten mantı.
Esra'cığım.